Ya Mahsun durmasana, çalış ya.
Çalışayım kanka.
Çalış.
Kamerayı tam buraya çevir. Hop.
Valla Gökhan hiç boş kalmadı yani, çalıştı genelde. Arkadaşları vardı. Arkadaşların yanındaydı. Onlarla vakit geçmeyi severdi. Yani ilkokuldan başladı Gökhan, okumaya başladı. Pek bir beraber zaman ayırmadık, zaman geçirmedik yani. İşte İstanbul'a gittik biz, buradan taşındık. Ailece evimizi açtık, İstanbul'a gittik. Çankırı'da okuyordu. Üniversitede okuyordu. Evet, ara tatillerde geliyordu ya da 2-3 ayda bir gelip gidiyordu. Boş zamanda yoktu o Gökhan'ın pek yani. Devamlı okumayla, çalışmayla uğraşıyordu işlerle. Arkadaşlarına yardım ediyordu yani hiç. Boş öyle gezmeyi sevmezdi yani. Gökhan. Gökhan değişik bir çocuktu yani. Hiç kırıcı değil, devamlı yapıcı böyle ne bileyim yani hiç tanımadığı kişilere bile yani yakın babası kardeşi gibi davranırdı yani. Gökhan'ın öyle bir hiç kötü alışkanlığı yoktu. Hiç yani. Daha benim yanımda ayağını uzatmış değil 32 yaşında. Evde dahi benim yanımda ayağını uzatmadı. Hiçbir yani bana tepki vermedi. Bir şey söylediği zaman yok baba olmaz demedi yani. Öyle terbiyeli çocuktu.
Çocuk çok iyi bir çocuktu. 1992'de doğdu. İlk oğlumdu, ilk çocuğumuz. Çok mütevazı bir sakin bir çocuktu. Öyle bir kavgacı, öyle bir kötü çocuk değildi. Aşırı Atatürkçüydü. İlkokulu Hacı Mahalle İlköğretim Okulu'nda okudu. İlkokulu ortaokulu. Liseyi Atatürk Lisesi'nde bitirdi. Sonra Çankırı Üniversitesi kazandı. Haliyle okumayı çok seviyordu. İşletme bölümü bitirdi 4 yıl. Oradan geldikten 1-2 yıl çalıştı arada. Askerliğe gitti, normal askerlik yapmaya. O zaman asteğmen olarak gitti. Bir uzun dönem. Orada Şırnak'ta Hendek operasyonlarına falan katıldı. Bize anlatmazdı bize. Biz hep sonradan öğrendik bunları. Oradan geldikten 2 yıl Vefaş'ta çalıştı.
Geçici olarak. Aşırı böyle mesleğe atanmak için polisliği çok seviyordu. Çok derede olmadı. Askeri sınavlarına katıldı. Katıldı duyduğumuzda çok sevindik. Tabii sonunun böyle olacağını bilmiyorduk. İzmir'de görevini yaptı, eğitim aldı. Ondan sonra Başkale'ye atandı. Görev olarak doğuya gitti. Yıl sınırda görev yaptı. Kaçakçılarla uğraştı. Göçmenlerin geçmesini engelledi. Sınırdaydı. Fazla anlatmazdı. Hep sorardık. Terörist falan var mı? Ne yapıyorsun? Hiç anlatmazdı hayatını. Normal sıradan gibi anlatırdı her şeyi. Oradan Ankara'ya tayin çıktı. Ama rahatlayınca biz sevindik. 2 yıl Mamak'ta ev kiraladık. Orada görev yaptı. Şu depremden dolayı bir yıl daha kalacaktı. Normalde 3 yıl kalması gerekiyordu. Depremden dolayı erken tayin verdiler. Neyse Hakkari'ye, böyle şey oradaymış birliği. Hakkari'ye gitti. Biz sanıyoruz ki Hakkari sınırda. Bir iki ay orada kaldı. Sonra bir telefon açtı. Anne dedi, ben Kuzey Irak'a 5 kilometre içeriye giriyorum dedi. Meğerse yalan söylemiş bize. 60 kilometre içeride olduğunu söylemedi bize. 6 ay izine gelemedi. Sürekli telefonda sorduğumuz zaman oğlum nasılsın? İyiyim anne. Karakoldayım. Sıradan bir karakol zannediyorum ben oğlum nöbet tutuyor sanıyorum. Komutanlık yapıyor sanıyordum. Meğerse her gün canı ağzındaymış. Mücadeleyle, teröristlerle pençede olduğunu bilmiyorduk. Bir şehit olduktan sonra öğrendim. Bir anne olarak. Meğersem oğlum keskin nişancıymış. Onu bile söylemedi bize. Ankara'da keskin nişan belgesi almış, eğitmenliği yapıyormuş. Hiç anlatmadı bize. Oğlum ne yapıyor, iyi misin? Annem iyiyim koçum. Sürekli hemen hemen her gün görüşürdük telefonda. Arada saatlerce konuşurduk. Böyle aile çok düşkün bir çocuktu bize. Aşırı. İzine geldi. Şehit olmadan 2-3 hafta önce izine geldi. Ama çocuk çok yıpranmış. İster istemez hava şartlarından dolayı neyden? Sorduğum sorular hep kaçamak cevap verdi. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Hiç asla anlatmadı. Dedim ki oğlum gitme. Bu raporu al, uzat biraz daha kaldı. Anne de askerler bana emanet. Beni bekliyorlar. Onları bırakamam dedi. Aşırı düşkündü askerlerine.
Yeğenleri zaten küçük yani. En büyüğü ilkokula gidiyor. O zaman okula da gitmiyorlardı.
Onları aşırı sever yani. Gelip onlarla zaman geçirmeyi, bizden fazla zaman geçirmeyi severdi. Gezdirmeyi, parka götürmeyi. Ne isterlerse yok demezdi yani. Hemen şey yapar. Aradım onlarla görüşür, görüntülü görüşürdü yani onlarla. Yeğenlerine aşırı düşkündü yani. Yeğenlerine aşırı düşkündü. Ailesine çok düşkündü. Saygılı beyefendi, mütevazi. Kendi çapında öyle, yani ne bileyim yani. Gökhan'ı yaşamak lazım. Yaşayan arkadaşlarından sormak lazım. Çevresinden sormak lazım. Yani ben binlerce insan tanıdım, Gökhan'ın sayesinde tanıdım. On binlerce insan tanıdım. Ama sevilmese o kadar kimse arayıp sormaz yani. Adam 5 yıl olmuş, askerliğini yapmış, bitirmiş Gökhan'ın yanında. Onlar benim cenazesine geldi. Hala gelirler. Ayda bir gelirler, telefon ederler, halimizi hatırımızı sorarlar yani. O yani komutan değil de babaydı, abi derler yani bize. Gökhan öyle yani. Sevilmese arayıp sormazlar. Arayan soranlar yani. Allah razı olsun herkes de yani. Elimiz hiç boş kalmıyor. Gökhan'ın sayesinde. Elimiz hiç boş kalmıyor. Telefon olsun, İnsanlarımız olsun. Elimizi hiç boş bırakmıyorlar yani. Gökhan'ı yaşamak lazımdı. Erken kaybettik yani. Çok erken kaybettik. Takdir ilahiymiş yani. Yapacak bir şey yok. Demek ki Allah bizden fazla seviyormuş.
Sonra da bu 34 askeriyle o tepeyi korumaya kalkmış çocuğum. 34 askeriyle. Bunları hep anlatıyorum ama şehit olduktan sonra öğrendim. Bilmiyordum. Ha bilseydim elimde bir şey gelirdi. Belki engel olmak istedim, göndermek istemezdim. Ama yapacak bir şey yok. Kaderi de bu yazılıymış. Ben onu evlenecek, bu yaz düğün yapacağım, torun seveceğim diye beklerken taşın toprağını seviyorum şimdi. Gerçekten anlatılacak çocuk değildi, yaşanacak çocuktu o. 4 tane evladım var. 2 oğlum, 2 kızım. Bu başkaydı. Bu hayatta kızmaz, eleştirmez, azarlamaz. O kadar asker bu görevde aşağı yukarı 6-7 yıldır bu görevdeydim. Şehit olduktan sonra çok askerleri aradı. Bir kere bağırmadı bize dediler. Bir kere emrivaki konuşmadı diyorlar. Böyle bir çocuktu koçum benim. Bu resmi Başkanı Güllük Karakolu'nun önünde, Atatürk'ün büstünün önünde kahve içerken çekmiş. Mezar taşına olacağını hiç tahmin etmemiş konacağını.
Diyorum ya, Pençe-Kilit'te olduğunu bilmiyorduk biz. Kar var mı diyordum, 10 santim kar var baba diyordu. 2 metre kar varmış. Çok rahat mısın diyordum. Yemekhaneden çıktım diyordu mesela. Yemekhanene gezer yani. Dağın başında yemekhanene gezer. Şimdi normal karakolda komutanlık yapıyor biliyoruz ama işte dağın başında bir asker ne yapar yani? Yani öyle anlat, bize hiçbir şey anlatmadı. Anlatmadı bize yani. Anlatmadı. Değil, gidip böyle rahatım derdi yani. Yok, sıkıntı yok derdi. Nisan'da izne geleceğim Allah izin verirse. Nisan'da gelirsem oradan da Tekirdağ'a giderim diyordu yani. Temelli geldi yani. Temelli geldi yani. Özel seçilmiş bir çocuk gibiydi yani Gökhan. Yani belki cenaze törenine katıldıysanız on binler vardı yani. O kadar sevilmese yani bizi Türkiye'ye tanıttı. Biz sizler yani Gökhan'ın sayesinde tanıdık. Aksaray bizi, Türkiye bizi Gökhan'ın sayesinde tanıdı.
Gökhan sayesinde tanıdı. O kadar sevilmese yani, o kadar arkadaşları geldi, telefon edenler, tanıyıp tanımayanlar, yani bizi de evladın gibi gör. Yani anlatamam yani, çok çok üzülüyorum. Acısı çok fazla. Bir yerde gurur duyuyorum yani öyle bir evlada sahip olduğum için yani. Öyle bir evlada sahip için, vatana şehit verdiğim için gurur duyuyorum yani. Gökhan anlatılmaz yani. Kime soruyor Aksaray'da tanıyıp tanımadı. Ama Gökhan söylemiyordu bize yani. Gökhan'ı biz sade böyle bizim bildiğimiz Gökhan gibi biliyorduk ama çok yardımsever, mütevazi, kimsenin kalbini kırmayan yani. Kimseye yok demez yani, demezdi yani. Demeyen öyle kendi halinde böyle yani gösteri sevmeyen, sade biriydi yani. Gösteri sevmeyen, övünmesini, övünmek hiç yani şey yapmayan yani. Kendi halinde sade bir insandı yani. Gökhan'ın asker olduğunu kimse bilmezdi yani öyle. Dışarıdan görüp de asker olduğunu kimse bilmezdi. Komşularımız bilirdi, kendi çevremiz bilirdi yani arkadaşları bilirdi. Gökhan öyle bir haşere uçan çocuktu. Çok sakin, yani nadir bulunan bir çocuktu yani. İzine geldim, arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi çok severdi. Kardeşleriyle, yeğenleriyle zaman geçirmeyi çok severdi. Yeğenler için yapamayacağı yoktu. Yeğenler için. Aşırı düşkün yeğenlerine, ailesine çok düşkündü. Saygılı, efendi, beyefendi. Nasıl anlatayım yani şimdi benim evladım gibi demiyorum. Yani kime sorsanız Gökhan'ı benden fazlasını anlatırlar yani. Benden fazlasını anlatırlar. Takdir ilahi yani. Yani. Sonra geldi, izine geldi. Dedi baba dedi, tayinim Tekirdağ'a çıktı dedi. Burada izindeydi zaten. İzindeydi. Baba tayinim Tekirdağ'a çıktı dedi. İyi oğlum dedik yani hayırlısı dedik. Ben Ankara'ya gideyim dedi. Ankara'da dedi ilişiğimi kestireyim. 15 gün dedi mail izni veriyorlar dedi. Onu da kullanayım dedi. Oradan dedi Tekirdağ'a gideceğim dedi. İyi oğlum hayırlısı olsun dedi. Ankara'ya ilişik kestirmeye gitti. Zaten evi vardı. İlişik kestirmeye gitti. Çocuk telefon etti. Baba dedi benim birliğim şeydeymiş. Hakkari'de. İzin vermiyorlar. Benim direkt Hakkari'ye gitmem lazımmış dedi. Aracı vardı. Arabası vardı. Onu gel götür dedi. Diye şey yap dedi. Evi vardı kurgu üzerine. Dedim oğlum 2 yıl dedim yani. Evi dağıtalım dedim yani. Eşyaları şey yapalım. Baba dedi ben izne gelir giderim dedi. Arkadaşlarım var dedi. Dursun dedi. Ben de kırmadım yani. Bir kere şey yaparsın diye. Gittim ben aracını getirdim. Oradan yolcu ettim ben.
Ama biz Pençe-Kilit'e gittiğini öyle 55-60 kilometre Kuzey Irak'a gidip de orada terörle şey ettiğini bilmiyorduk bize. Bize hiç anlatmıyordu yani. Anlatmazdı bize yani. Böyle öyle yani içine kapanık yani. Özel şeylerini hiç anlatmazdı bize. Yani sonra gittik. Biz telefon ediyoruz, soruyoruz. Bazen hiç görüntülü hiç aramazdı bizi. Hep telefonla konuşurduk. Görüntülü aramazdı bizi. Burada 6 ay görev yaptı orada. Akka şeyde, Kuzey Irak'ta. Hiç bizi yani görüntülü aramadı. Devamlı telefonla aradı. Telefonla soruyorduk nasılsın oğlum? İyiyim baba işte. Terör var mı diyordum. Yok baba ya biz 5 kilometre içerideyim. Ne terör? Terör nerede göreceğiz diyordu. İşte annesi söylediği gibi sonradan öğrendik ki biz her gün çatışmada terörle uğraşıyor. İşte şehit olmadan 20 gün önce bir izine geldi. İzine geldi burada. Soruyordu anlatmıyordu bize yani. Sonradan öğrendik. Geldi burada. 20 gün kaldı gitti. Şehit olmadan bir gün önce Kandil'di zaten. Kandilimiz kutladı. Annesiyle görüştü, kardeşleriyle görüştü. Benimle kandilimi kutladı. Diyeceğim var mı? Yok baba dedi. Ben iyiyim, rahatım falan. Sıkıntı yok dedi. Şeyler olduğu günde benim yeğenimin kızının sözü vardı. Biz oraya gittik. Ama böyle gitmek işinden gelmedi yani. Ağırlık vardı şimdi işte. Annesiyle gittik yani. Bir saat falan oturduk geldik. Annesini aramış. Şehit olduğu gün saat 4:30 gibi. Konuşmuşlar, muhabbet etmişler. Nasılsın oğlum? İyiyim. Anne kahve içiyorum. Askerlerine şey yapıyorum. İyiyiz falan diye. Sonra annesine işte bu olay başlamış herhalde. Anne demiş, lavaboya gitmem gerekiyor. Ben seni sonra ararım demiş. İşte o bir daha da ne aradı ne şey yaptı işte. En son haberi geldi bize yani. Şehit haberi geldi. Biz televizyon izliyordu annesi kız kardeşiyle beraber. Ben hisseder gibi oldum. Ama böyle üzerimde ağırlık var yani. Yorgunluk, bitkinlik var böyle. Annesi haberlere bakıyordu. Alt yazı geçmiş. Yani Kuzey Irak'ta çatışmalar devam diye 6 tane şehidimiz var. 4 tane yaralımız var diye. İnanası gelmiyor insanın yani. Ama isim vermiyorlar yani. İsim yok yani. İsim yok. Biz Gökhan bize diyordu. Biz 5 kilometre içerideyiz diye. Olayın olduğu yer Kuzey Irak'ın 55-60 kilometre içeride olduğu için biz öyle tahmin ediyoruz yani Gökhan'ın orada değildir olay diye yani. Ama Gökhan'ın olduğu yerdeymiş. Alt yazı geçiyordu.
Merak ediyorduk yani, hiç böyle şeyine bakmadık. İnternete baktık, şeye bak, araştırdık. Sonra biz devamlı annesi olsun, ben oluyorum, kardeşler olsun. Telefonla arıyoruz, telefon çalıyor, çalıyor, cevap vermiyor. Telefonu çalıyor, cevap vermiyor, çalıyor, cevap vermiyor, çalıyor. İşte saat 10 oldu, şey oldu. Sonra bana telefonlar gelmeye başladı. Yani herkes duymuş, biz duymadık yani. Ama ben inanamadım yani, kondurmak istemedim, konduramıyorum yani. Yarım inanıyor, yarım inanmıyor. Araştırıyoruz, öyle bir şey yok diyorlar. Ama gerçekmiş yani. Çok akrabalarımız, eşimiz, dostumuz, çevrelerimiz hep gelmiş gitmişler evine, biz hiç fark etmedik yani. Yani biz fark etmedik. Duymuşlar, gelmişler, bakmışlar. Evde bu hareketlilik olmayınca geri gitmişler. Şey yapmışlar. Sonra telefonla arayanlar oldu. Ben dedim öyle bir şey, yani çatışma varmış ama dedim Gökhan'ın böyle olduğu yerde değil falan diye. İçime ateş düştü tabii. İçime ateş düştü. Ailece yani böyle devamlı hepimiz telefonla arıyoruz. Ben arıyorum. Telefon çalıyor, cevap vermiyor. Sonra işte inanmaya başladık yavaş yavaş. Yani kendimizi inandırmaya çalıştım. Şey yaptım. 12 falan civarı baktık. Yani konular komşular, akrabalar eve gelmeye başladılar yani. Gelmeye başlayınca inandım ama bu taraf inanıyor, bu taraf inanmıyor yani. Beyin olarak şey yapmıyoruz. Sonra kapı çaldı. Askerler geldi, işte, sağlık personeller geldi işte. Ondan sonra biz kendimizi kaybettik. Ondan sonrasını hatırlamıyorum yani. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Yani 12-1 vardı yani. Gece öğrendiğimizde 12-1 vardı. Hatırlamıyorum ondan sonrasını yani. İptal oldu ondan sonra yani. Nereye gitsen onu görüyorum. Evde oturuyorsun, evde sığmıyorsun. Çarşıya gidiyorsun. Hiç gidecek bir yer yok. Boş geliyorsun. Bulutlara şöyle adam tutabilir mi? Tutamıyor yani. İşte, yapacak bir şey yok yani. Bekliyoruz yani. Sıramızı bekliyoruz. Allah tez zamanda kavuşturur inşallah yani. Hiçbir şey gözü görmüyordu yani. Mesleğini severek yapıyordu. Para için değil yani. Mesleğini severek yapıyordu. İşte ben de çok istedim. O polis olmayı istedi. Ben asker olmasını istedim. O polisliğe gitti. Ben diyordum oğlum asker ol diye. Babam rahmetli seviyordu askeri. İşte bize de ondan kaldı herhalde yani. Benim içimden hep asker olması geliyordu yani. Bize ilk çocuğumuzdu. Öyle yani el bebek gül bebek büyüttük. İşte yani öyle varlıklı bir aile değildik yani. Kendi şeyimizce yani. Günlük geçinen insanlardık yani. Ama elimizden geldiği kadar iyi yetiştirmeye, tabii onun da içinden geldiği kadar yani.
Kendini yetiştirdi. Herkese sevdirdi. Allah'ım daha çok sevmiş bizden. İşte erken aldım. Yani anlatacağım böyle yani. Gökhan'ın hiç kimseye yani kime sorsanız yani şöyle Gökhan'ı tanıyıp da yani sorsanız bir kişi demez yani. Gökhan şöyle yaptı bize kırıcı konuştu, şey yaptı konuştu diye yani. Ev arkadaşlarım da diyor Ankara'da şimdi ev tuttuk. Sonra bir arkadaşı geldi. Polis memuru da küçük çocuk arkadaşı. Onunla kaldılar bir yıl falan. Yani diyor Gökhan nereye gitti yani? Oturmasını kalkmasını bilen, sevilen yani. Hemen topluma ayak uyduran, övmesini sevmeyen yani. Komşuları bilmez yani Gökhan'ın asker olduğunu diyor yani. Yani geldiler, boş bırakmadılar Allah razı olsun herkese yani. Şimdi kalkıp da inkar etmemek lazım yani. Geldiler, ilgilendiler. Elinden geldiği kadar ilgilendiler yani. Acımızı paylaştılar. Bayramlarda geliyorlar mesela, arıyorlar. Ziyaret ediyorlar yani. Şükür bir ihtiyacımız yok ama soruyorlar bir ihtiyacınız var mı, şeyiniz var mı? Allah'ıma şükürler olsun bir ihtiyacımız da yok. İşte böyle yarım elma gönül elma diğer hesabı yani. Arıyorlar yani, aradılar. Şey yaptılar yani. İlgilendiler, yalan söylemeyelim yani. O cenaze şeyinde de olsun, sonra da olsun ilgilendiler yani. Böyle bir aşırı bir ilgi görüyorum yani. Ben insanları tanımıyorum, on binlerce adamlar yolda görüyor. Baba diyorlar herkes. Benden büyük birbirine baba diyorlar. Gurur duyuyorum yani. İnsanlarımız Allah razı olsun. Büyük küçük olsun yani tanıyanlar adamlar. Ben tanımıyorum yani 10 bin kişi 20 bin kişi gelmiş. Ben hepsini tanımıyorum ama 20 bin kişi beni tanıyor yani. En azından 10 bini tanıyor. Gördüğü yerde saygı şey yapıyorlar. Allah razı olsun. Gurur duyuyorum yani oğlumdan yani. O da Gökhan'ın sayesinde. Allah herkesten razı olsun. İnsanlar elinden geldiği kadar yani saygı gösteriyorlar yani. Amca, baba diye gördüğü yerde saygı gösterirler yani. Vallahi Gökhan'ı zorlamadım ben. Asker olmayı. Benim bir oğlum daha var. Belki görmüşsündür. Üniversite okuyor. En küçük çocuğum var oğlum. O da abisinin yolunda. Ben de asker olacağım. Zaten abisi şehit olmadan önce de diyordu ben de asker olacağım baba diye. Abisi de söylüyordu. Ben de oğlum bir iki tane yeter diyordum ya yani. Ama işte şey yapıyordu. Abi şehit olduktan sonra daha hırslandı yani. Bir yıl var. İnşallah bir yıl sonra üniversiteyi bitirirse o da abisinin yolunda yani aynen asker olmayı istiyor yani. Askerlik kutsal bir görev. Askerlik. Her babayın harcı değil asker olmak, askerlik yapmak yani. Ama Allah herkese nasip etsin yani. Böyle bir gurur yani. Acısı çok büyük. Acısı aşırı büyük.
Unutulmaz, geçmez yani. Bizimle gider bu acı. Ama bir yerde de gurur duyuyorum yani. Ya bir de sokakta biri öldürse, başka bir yollara gitse de şey yapsa, bana bir gün yakın akraba gelir, başın sağ olsun derdi. 2 gün yanımda olurlardı. Ama şimdi on binler benim yanıma geldi. O telefonla arayanlar, şey yapanlar, Allah razı olsun. Ben gurur duyuyorum oğlum yani. Vatan için şehit oldu yani. Vatan için şehit oldu yani. Gurur duyuyorum yani. Allah Gökhan'ı gördüm, her anım güzeldi. O Isparta'da eğitim yaptı. Hevesine yanına gittik. İzmir'de şey yaptı. Zaten İzmir'de mezun oldu. Isparta'da Komando Okulu'nda eğitim yaptı. Hevesine gittik yani. Bizim oğlumuz da asker olacak, asker diye. Oradan İzmir'e geçti. İzmir'e gittik. Yani Gökhan'ın her anı yani bizim için farklıydı yani. Bir yere gittiğimizde, oturduğumuzda yani hiç öyle yani abartısı yoktu Gökhan'ın. Sade bir çocuktu yani. Sade beyefendi yani öyle bir şımarık değildi yani. Şımarık bu şey değil yani. Gökhan bizim her zaman aynıydı yani. Gözümüzde bir taneydi Gökhan yani. Gözümüzde bir taneydi. Öyle bir nasıl anlatmak işte Gökhan. Yok öyle bir şey yoktu. Şu iş yaparım diye yoktu. Askerdi yani. Gittiği yere kadar giderim diyordu yani. Öyle askerliğimi yapayım, şu kadar yapayım da işte biraz bir şeyler yapayım da geleyim, başka bir şey yok aklımda hiç öyle bir şey yani. Hiç konuşmadık da aklımda yoktu yani öyle bir şey yani. Varsa yok askerlikti yani. Varsa yok askerlikti. Askerlik çok seviyordu. Askerlerini seviyordu. Öyle de yani Gökhan yani askerlik yapayım da işte biraz bir şeyler yapayım gelip şu ölüyor değildi yani Gökhan yani. Gökhan'a çok fırsatlar verildi yani. Benim imkanım yoktu ama kendi çevremizden işte iş yeri açalım, şöyle yap. Arkadaşlar da gel maddiyatımız olmak için para istemediler yani gel bize ortak ol diye ama Gökhan yapmadı. Ben seviyorum askerliği dedi. Askere gitti yani. Gökhan isteseydi burada çok arkadaşları vardı. İş yerleri olan, şey yapanlar sana iş yapalım, imkan tanıyalım diye ama Gökhan şey yapmadı yani. İşte ben askerliği seviyorum diye hiçbir şeye şey yapmadı yani. Biz dedi oğlum mesela izine geldi annesinin dediği gibi. Dedik herkes dedik, şey alıyor dedik. Rapor alıyor. Sen dedik bir hafta 10 gün rapor al. Baba dedi ben rapor alan askerlerime birine kızıyorum derdi. Şimdi ben rapor alırsam zaten onlar bana emanet derdi. Onlar bana emanet derdi. Almadı gitmişti o gidiş tam gidiş yani. Almam derdi. Alana da kızıyorum derdi yani. Öyle yani. Askerliği seviyorduk. Böyle yükseklerde gözüyorduk yani.
Şurada ne yazıyorsa o olur yani. Burada ne yazıyorsa olur yani. Herkesin Allah kalbine göre versin. Allah kimse evlat acısı vermesin. Zor evlat acısı yani. Evlat acısı zor yani. Hiçbir şeye benzemez evlat acısı. Unutmak mümkün değil. Adam anneyi babayı unutuyor da evlat mümkün değil yani. Vallahi herkesten Allah razı olsun. Gurur duyuyorum şehit babası olarak yani. İyi ki Gökhan benim oğlum. İyi ki Gökhan benim oğlum. Yattığı yer cennet olsun. Nurlar içinde yatsın. Peygamber Efendimiz'e kardeş olsun. Allah'ım zaten onu bırakacağı yeri biliyordur yani. Bizden iyi biliyordur. Ne verirse hayırlısını versin Allah'ım yarabbim. İnşallah Allah'ım da bizi tez zamanda kavuşturmayı nasip eder. İnşallah yani. Fazla uzun sürmeden bizi de kavuşturur inşallah yani. Diyeceğim yani.